Gençlik senle dolu.
Sound check. Save 1, 1, 2, 3. Cihaz kontrol.
Anneminkine baksana, buz gibi. Oo. Isıtalım. Daha şey alsaydık. Ben üşümüyor mu? Çocuklar üşümüyor.
Anlatalım o arada.
Güzel mi?
Harika.
Büyükşehir Belediye'miz olarak yine muhteşem bir gece oluşturduk hemşehrilerimize. Onlar da sağ olsunlar bize güvendiler, akın ettiler. Şu anda sahada binlerce kişi var. Şu anda Hacılar Kapı'dayız. Serin bir hava var. Büyükşehir Belediye'mizin önderliğinde Erciyes AŞ'miz ve Bilim Merkezimizle beraber Perseid Yağmuru'nu izlemeye geldik bugün burada. Biliyorsunuz Perseid Yağmuru her sene Temmuz ayında başlayıp Ağustos ayında pik yapıyor. Bugünlerde pik yapıyor. İşte pik yaptığı günlerde 60 ila 100 adet saatte Perseid kuyruklu yıldızından çıkan o meteorları görebiliyoruz. Şu an bugün onu izlemeye geldik. Bilim Merkezi'nde uzman arkadaşlarımız var. Dev bir ekran kurdular. Burada yalnızca Perseid yağmurunu izlemiyoruz. Aynı zamanda astronomi ile ilgili çeşitli bilgiler veriyoruz. Arkadaşlarımız bir yandan keyifli dakikalar geçirirken insanlara bir yanlardan da eğitim veriyor. Yarışmalar yapıyoruz. Çocuklarımız çok ilgililer sağ olsunlar. Onlara hediyeler veriyoruz. Ben bu fırsatı verdiği için başta Memduh Büyükkılıç Başkanımız olmak üzere tüm Kayseri hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum.
Ben diyor yani astronomer olmama rağmen benim de ilk meteor yağmuru izleme şansım oldu bu arada diyor ve diyor burada Kayserililerin yani lokal insanların da buraya gelip bu meteor yağmuruna gösterdikleri heyecan beni de çok heyecanlandırdı diyor. Türkiye'ye geldiğimden beri insanlar bana çok cömert davrandılar. Beni davet eden Acenta ve aynı zamanda Erciyes Anonim Şirketi bu konuda bize çok cömert davrandı. Dün bizimle tüm gün Mehmet Bey, Zafer Bey, Ömer Bey ilgilendiler. Erciyes'in tüm kapılarını, tüm kayak pistlerini bize tanıttılar. Bunun haricinde Türkiye'de olduğum için çok mutluyum. Özellikle Türk yemeklerini çok sevdim.
Valla herhalde çocuklar için çok güzel bir şeydir, farklı bir şeydir. Şimdi uzay bilimlerini bilmeyen insanlar için veya ilgisini çeken insanlar için çok güzel bir organizasyon. Bütün millet akın etti, <laughs> akın akın geldi. Buradayız. Güzel bir etkinlik.
Çok güzel, çok mutluyum. Sürekli yıldız kayıyor. Çok eğlenceliydi. Birazcık üşüdük ama güzeldi.
Bu gece hakkında düşüncelerim ilk önce yani çok ilk defa yani böyle bir görüntüyle karşılaşıyorum. Çok güzel bir şey, duygu. Yani düzenleyen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bu akşam meteor izledik. Gökyüzünü izledik. Çok güzeldi. Çok keyifli ve mutlu bir akşamdı. Görsel şöleni çok sevdim. Büyükşehir Belediyesi'ne bu etkinliği düzenlediği için çok teşekkür ederiz.
İşte belediyemizin bu etkinlikleri düzenlemesi bizleri gerçekten çok hoş bir duygular içine sokuyor. Burada insanlarla birlikte çok güzel, eğlenceli vakit geçiriyoruz. İnsanlar bir araya gelip mutlu oluyoruz. Biz de mutlu oluyoruz. Bizlere farklı etkinlikler oluyor. Gayet güzel. Belediyemize çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel etkinlikler bizlere sunduğu için.
Bir şekilde aslında bir yıldız.
Arada buradaki teleskoplarımızdan biri.
Enes ilk defa mağara temizlik yaptı. İlk defa. Yeri süpürdü. Süpürgeyi bir çevirdi.
Selo kırmızı hiç yok mu ya led yanan?